İstatistikler ki katrilyonlarca gezegenden veya yıldızdan bir tanesinde işler yolunda gitmiş. Ne var yani bunda der.
Katrilyonlarca yıldızlardan bir tanesinde işler yolunda gitmiş ve bir canlı oluşmuş. Ne var bunda? Tesadüfen oluşamaz mı? Oluşamaz. Niçin? Bir tek hücrenin kaç atomdan meydana geldiğini düşünelim. Asgari bir rakam verelim. bir milyon olsun. Yani bir hücrede bir milyon atom olsun. Rakam kolay anlaşılsın diye söylüyorum. Peki bu bir milyon atomdan oluşan hücrenin içindeki atom, bir milyon tane atomun herhangi bir şekilde dizilişiyle hücre, yani canlı hücre meydana gelir mi? Yoksa sonsuzdan bir ihtimalle dizilişiyle mi canlı meydana geliyor? Sonsuzdan bir ihtimal. Yani atomların herhangi bir dizilişiyle canlı oluşmaz. Canlı meydana gelmez. Atomların sonsuz ihtimalden bir araya gelmesi bir tanesinde mümkün oluyor. Bir akıl ki bunun da ihtimalini olabilire veriyor. Bu şuna benzer. Dikkat edelim. Yani meselenin anlaşılabilmesi için örnek veriyorum ve müşahhas bir örnek veriyorum. Yani hayali farazi örnekler vermeye gerek yok. Sadece rakamın anlaşılsın diye matematikten örnekler veriyorum. Birden bir milyona kadar üzerinde rakamların yazılı olduğu kürevi bir zar düşünelim. Bizim şimdi bir canlının oluşması için bu zarı biz bir milyon kere üst üste atacağız ve birden bir milyona kadar rakamların sırasıyla gelmesi gerekiyor. Bunun ihtimali ne kadardır? bir milyonu bir milyonla bir milyon kere çarpmak gerekir. Bu matematikteki usulü budur. Bu durum ise kainatın ömründen binlerce kat fazla. Kainatın ömründen binlerce kat fazla. Binlerce derken on üzeri dokuz yüz sıfır yıl, on üzeri altı yüz elli yıldan başlıyor, on üzeri dokuz yüz sıfır yıl gidiyor. Kainatın ömrü on beş yirmi sıfırlı. Ama on üzeri altı yüz, on üzeri yedi yüz, on üzeri dokuz yüz sıfırlı yıllardan bahsediyoruz ki bu hücrenin bu şekilde olabilmesi.